Ülkemizin en erkenci turfanda buğday hasatı bugün Adana'da ilk olarak başladı ve biz de şu anda burada buğday hasatını yapmaktayız. Az önce hasat yapılan bir yerden çiftçimiz döneme iki yüz otuz üç kilo verim aldı. Burada da beklediğimiz verim iki yüz ile iki yüz elli arasında. Bu sene hem sene kurak geçti hem bir de yirmi iki yirmi dört Şubat arasında dört günlük bir don vardı. Dondan dolayı bazı e, buğdaylar kardeşlemeden sonra başa bindiğinde orada donun etkilendi ve bu sene verim kaybı çok. En az yüzde kırk, yüzde elli Adana ve Türkiye'nin birçok ilinde buğdayda sıkıntı var. Adana ilinde bazı buğdaylar sürüldü. Geçen yıl sekiz bin iki yüz elli lira buğday fiyatı açıklandı e, ve ton başına bin yedi yüz elli lira destek vardı. Bu yıl o destek kalktı. Mazot ve gübre bütün destekler e, dekar başına altı yüz otuz dört lira. Geçen senenin çok altında. Bu desteğin aslında artırılması gerekiyor. Bu sene Adana başta olmak üzere Türkiye'nin çoğunda ziraat olduğu için bu sene rekoltemiz çok düşük. Çiftçi olarak biz e, geçen yılda on beş lira fiyat beklendik. Maalesef çok e, aşağıdan sekiz bin iki yüz lira açıldı. Çiftçimiz verim çok aldığı için masrafını falan kurtardı. Az bir para kazandı. Ama bu sene yirmi lira dahi fiyat verirse çiftçimizin buradan para kazanması mümkün görünmüyor.